Dostlar hepinize günaydın. Bir gece kondu yapalım dedik ama yakalandık dün patrona. Artık video yapmak zorundayız. <laughs> Bu işin esprisi tabi. Dostlar şimdi biz de hayvan besleme dendiği zaman böyle yüz hayvanınız varsa yüz metrekare yeter gibi bir algı var. Öyle bir şey yok. Hayvanın yazlık yeri ayrı olur, kışlık yeri ayrı olur. Hep söylüyorum yani bu memlekette bu işler kolay değil. Öyle hemen para kazanayım. Uzun yıllardır bu işte uğraşıyoruz. Hep söylediğim Ege'de, Akdeniz'de şöyle bir sundurma yaz kış hayvanlara yetiyor. Belki kenarına ufak bir branda falan filan bir şeyler. Ama burası kış memleketi olduğu için yer daralması olmasın diye biz hayvanlarımızı dışarıda yemliyoruz. Tekneler e, sabit değil. Devriliyor koyunun kuzunun üstüne. Tangır tungur sesler geliyor işte böyle şeyden. Teneke sacdan. Hem de geniş böyle yer kaplıyor. Ama biriket olsa biraz daha düz çıkar. Onun yarısı kadar ancak yer kaplar. Zaten koyunun yiyeceği ne olacak içini bir doldurduğumuz zaman. O yüzden böyle bir şey düşündük. Kış şartlarında Anadolu'da, Güneydoğu'da hayvancılık yapmak gayet zor. Bu sene birçok üreticimiz sürülerini fırtına yakalattılar. Biz de evde onun çilesini çektik. Yani hayvanlar randıman vermiyor. Doğumlar da erken olduğu zaman. Böyle bir şey yaptık. Bu ağaçlı olan sundurmamız zaten vardı. Yani geçen sene yapmıştık. Bu aylardan daha önceydi galiba. Bu sene de onun kadar da ucuna ilave ettik. Bir altı metre uzattık. Yani toplamında ikisi doksan metrekare. Geçen sene buna da keçe koydum. Ona da keçe koyduk. Keçe koymamızın sebebi, şimdi hayvan yazın yatarsa sıcaktan etkilenmez. Kışın da altında herhangi bir yemleme olay olduğunda veya aşırı yağmurlarda hayvanın içeriği ıslatmasın diye çok çamur oluyor zaten, ondan muzdaribiz. Ee, burada bir dinlendirmek amaçlı <clears throat> hani çinko saç dediğimiz terleme yapmasın diye bu keçeleri altına koyuyoruz. üç bin üç yüz lira bu keçe. Yani bundan kaçarsanız genelde şu yaptığınız işin Hepsi boşa çıkmış gibi olur. Çünkü sıcak vurduğu zaman hayvan daha çok rahatsız olacak. E, yağmur yağdığı zaman kışın dışarısı soğuk olup da buradan hayvan buharını verdiği zaman bu sefer terleme yapacak. Evet, yanlar açık ama yayla diyelim. En güzeli bu şekilde. Bir de bu şekilde yapmamızın başka bir durumu var. O da şayet ki birden hayvanları çoğalttınız, bir şey oldu. Örnek veriyorum yani. Hemen bunun etrafını pirketle veya brandayla ne olursa hakim rüzgarları kesip de hayvanı buraya koymanız demektir. Bu bu kadar engin değil. Şimdi şu tezekleri keseceğiz. Burayı iyicene kazıdığımız zaman, bakın şuradan baktığınız zaman duvarın oradan şöyle bu yünleri çekecek olursak da ne kadar, yani otuz santim kadar daha yere iniyor. Daha da altını tespit edeceğiz. Bir elli santim kadar buraya düştüğü zaman çok havadar olur. Zaten şu taraftan da bir duvar var. Mesela hayvanı burada nasıl dinlenmeye alırsınız? Diyelim sonbaharda çok yağmur yağdı veya ilkbaharda çok yağmur yağdı. Biz depremde bunun darbesini gördük yani. Koyunu içeri koyuyoruz, çamur dışarı çıkarıyoruz. Yağmur yağıyor, üstü açık. Bir kaba koyamadık dedikleri oydu. Biz de bu yıl nasip olursa kuzularımızı içeri alacağız yaylımdan geldikten sonra. Ufaktan onlara bir yem vereceğiz. Kuzu içeriği çok çamur etmez. Koyunlarımızı da buranın altına koyacağız. Şimdi koyun yemdeyken belki hepsi buraya sığmayabilir ama normal böyle dinlenmeye aldığınız zaman da şu alana sığar. Farz edin ki sığmadı. İçinden yeteri kadar elli olur, altmış olur, yetmiş olur, neyse hayvanınızı böyle içeri alırsınız. Onlar da az olduğu için çok çamur etmez. Diğeri de burada rahat eder. Koyunun bir silkelenmesi lazım yağmurda. Ama mesela biz ne yapıyoruz? Koyun yağmurdan geliyor. Hemen sür içeri. E koyun yeşili yediği zaman çok aşırı idrar yapıyor ve yağmur da üstüne yağıyor. Bunların hepsini içeri taşıdığı zaman yani ben buranın bile ıslanacağını düşünerek şey yapıyorum. Buradaki faktör yani üzerine direkt yağmur yağmasın. Yani düşünün, eviniz damlıyor sürekli üstünüze patır patır, nasıl rahat edin? Yok efendim, klasik bir cümle var, koyun üşümez. Arkadaşlar koyun da üşür, inek de üşür. Nasıl üşür? Üstüne devamlı yağmur yağar, hayvan hareket halinde olmazsa üşür. Ama dağda gezer sonra bir şey demem. Ama şimdi koyun gelmiş burada hareketsiz bir şekilde yağmurun altına maruz kalmış. Şuradan da rüzgar esiyor. Nasıl üşümez ya? Üşümüyorsa bu sene nasıl koyunlar donmadı? O yüzden burada üç yüz hayvanınız varsa En azından altı yüz metre kapalı alanınız olacak. Yani o kapalı alanda sizin ikiz kuzularınız bir yerde olur, koçlarınız bir yerde olur, zayıf koyunlarınız bir yerde olur. üç yüz metrekare ahırım var. Tamam, oraya üç yüz koyun koyarsın. Ya hatta sıkıştır dört yüz de koyarsın. Ne olacak? Çok şey olacak. Olmuyor işte. Yani zaten Anadolu'da hayvancılık basit olsaydı, çok karlı olsaydı, maliyetsiz olsaydı yüz koyunu olan İHA olurdu. E, gün para etmiyor. Ama o gün koyunu kırptık, günleri burada duruyor. Sağım da yapmıyoruz. Sadece koyunu otlatıyoruz. Kaç tane kuzu gelirse, o da pazarını bulursa. Geçen Göksun'da kay- Kaymakam Bey'in yanına çıktık. Yani buralarda hemen dert yanmayın diyor ya. Ne yapmamız gerekiyordu dert yanmayıp? Ne yapmamız gerekiyordu? Bize bir yol göster yani. Dert yanma. E ben koyun sütü bulamamışım. Sen koyun sütü bulamıyorsun ama biz de kuzumuzu satacak yer bulamıyoruz. Sağım yapmıyoruz, yapamıyoruz. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizim kuzudan kar etmemiz gerekiyor. E bunun için de her zaman söylüyoruz yani insanlar gösteriş anlamında veya adet gereği neyse nasıl sayarsanız bir kilo baklava gidiyorlar bin liraya iki bin liraya alıyorlar hediye olarak. Siz etin kilosuna beş yüz lira dediğiniz zaman sen ne yapıyorsun ya? Vallahi kusura bakmayın. Gidin büyük marketlerde bir lira pazar, pazarlık yapın. Biz o beş yüz dediğimiz eti size dört yüz liraya verelim. Şu bir ağaca bile güç yetmiyor ya. Dostlar ağaç dedik. Bunun e, yarısı ağaçtan, yarısı demirden. Demirden olmasının sebebi diplerine beton döktük. E, plastik veya teneke kovalar koyacağız. Bir elli santime kadar bu diplere, şuradan da göstereyim. Beton dökeceğiz ki hayvanın idrarı, dışkısı bu direkleri çürütmesin. Yani şuraya kadar kapalı olacak. O yüzden dört tane çadır istiyoruz. Paranız yok mu? Alan alıyor maalesef. Mercedes'le çok gidip yardım alanlar var. O yüzden biz, konu karıştı biraz da, ağaç alacağımıza demirle fiyatları aynıdır diyerekten demir aldık. En azından söküldüğünden de çok zayi olmaz. Çavuş arkadaşımızın eline sağlık. Şuraları deldi çivilerle böyle ağaca çaktı. Bir yanını da buraya bindirdi. Ben önce binmediğini sandım. Profiller de şöyle <coughs> dik konulunca daha güçlü oluyor. Şimdi Şuraları da geçen sene Atilla arkadaşımız şu kendeklerin üzerine bindirdi. Bu şekilde yani altında bir dayak oluyor. Sadece şuraya çakılması yetmiyor gibi yani. Oraya da biniyor en azından, bir şey olduğunda pırtmaz. Aşağıda burayı desteklediği için kayma ihtimali olmaz. Şu kayan direkleri falan düzelttik. Yani o yüzden dostlarım, bu memlekette bölge şartlarını da göz önüne almak suretiyle bir iş yaparsanız kırk kere düşünmeniz lazım. Arayabilir şehirdeki bir arkadaşımız. Oh ne güzel hayvancılık yapıyorsunuz. Evet yapıyoruz ama onun pazarını ayarlayıp satabilmek için elli tane erkek toklumuz var şu anda, kara kara düşünüyoruz. Acaba bayramda satabilir miyiz? Acaba eritebilir miyiz? Acaba diğerini bulabilir miyiz? Niye ya? Yazık değil mi kardeşim ya? Devletin bize demesi gereken sen sadece üret kardeşim. Pazar bizde demesi gerekiyor. Yani bayramda diyelim bir toklu yirmi lira. O bayram bittikten sonra o tokluyu hayatta yirmi liraya veremiyorsunuz. Canlı kilo iki yüz elli liraysa yüz elli liraya düşüyor. Bunu devletin o fiyattan, açıkladığı fiyattan alması lazım. Almak zorundadır aslında. Ben bu ülkenin vatandaşıysam, bu işi yapıyorsam şu benim yünümü de, kuzumu da, sütümü de her şeyini değerinde tüketmesi lazım. Pazar bulması lazım. Niye insanlar göçüyor? Geliyor bu kadar masraf yapıyor. İşin içinden çıkamıyor. Bunu da bırakıyor. Bir daha da dönmemek şartıyla gidiyor. Nefret ediyor. Böyle bir şey yok. İşte çamur dostlar. Buraya sundurma yetmiyor. Şu çamuru görüyor musunuz? Bu çamur mahvediyor hayvanları. Biz burada kayıp düşüyor. Şimdi buraya herhangi bir şeyinizle istif edebilirsiniz. Hayvanlar buraya çıktığında ayağının altı çamur olmadı mı hiç sıkıntı yok. Bakın şurada da sundurma yoktu dün. Ucu ancak yetişiyordu. Buzu oynattım hemen eridi. Şura çamur oldu. Şimdi bu eridiğinde bir daha burada çamur olmayacak. Ne yapacağız biz? Bu kargaşaları kaldıracağız. Şu direkten şu direğe artan demirlerimiz var. Atacağız bir kapı. Hem traktör şuradan rahat dönecek, garaja girecek. Hem de burayı düzeltmiş olacağız. Hayvan için daha emniyetli olacak. Keçiler buranın üzerinden atlıyor falan. Daha düzgün yani. Hengame olmayacak. O yüzden şu mazgalımız da boşta duruyordu. Ara bölmeyi kaldırınca boşa çıktı. Esas buranın mazgalı şu aşağıda kapıya dayamışız. O buranın da bu da öbür tarafında. Getirdik işte.
Esas yeri şuraydı. Şöyle. Buranın olmadığı için mecburen menteşe üste gelsin diye bu tarafa kaynattık. Çavuş arkadaşımız da iyi bir ustadır. Yani elinden kaçmaz, onu öyle uydurdu. Kuzular kafasını sokuyor diye zamanında buralara demir kaynattık belli bir bölüme. Hayvan geliyor, kafasını şuradan sokuyor, dışarı çıkartıyor ya da ayağını. O da ağır oluyor mecburen. Bundan sonra kırılmaz. Çünkü biz bunu yaptığımızda bunu dalgınlıkla açmışız böyle. Çatının ucu şurada olduğu için üzerine kar düşmüştü. O koparmıştı ama şu anda açıkta unutsanız paslanmadığı müddetçe buralarda yağlayacağız menteşeleri. Biraz hayvanın rutubetine dayanamıyor, dışarıda değildi ama bunu açsak da karmar üzerine düşmeyeceği için problem olmayacak. Çünkü bunu neden yaptık dostlar? Daha önceden de vardı. Şimdi bu çevirme yoktu. Bu mazgal da yoktu. Hayvanlar çıkmasın diye kapıyı örtüyordunuz. Örttüğünüz zaman da hamam gibi oluyor. Evet, camları açıyoruz ama havalandırma da var. Bana göre yetersiz geliyor. Çünkü içeri girdiğinizde gözünüz yanmayacak. Hayvanın idrarı çok kötüdür. Amonyak. Şimdi bunu açıyoruz. Şayet hayvanlarımızı buraya dinlenme aldığımızda burada açık olacak. İçerideki hayvanlar da nefes alacak. Yani birbirine karışmasın diye kapıyı örterseniz yarısı burada kalsın. Yarısı da burada. O zaman ne oluyor? Burası havasız kalıyor. Ama bu mazgalı örtüp de kapıyı açtığınızda burada hava alıyor, burada alıyor. Dışarıdan gelen hava oraya giriyor. Çok güzel olur. Dostlar, ferahlık olmadı mı hiçbir şeyin tadı olmuyor. Ve ben şu anda burada huzur buluyorum. Yani bu sundurmanın altında huzur buluyorum. Çünkü ben burada yaşamıyorum. Hayvanlar burada yaşıyor. Ben de burada işlem yaparken rahat oluyorum. Hayvan da burada kaldığı müddetçe rahat oluyor. O yüzden huzur buluyoruz. Yani hayvanın yeri rahat olmadığı zaman siz rahat edemezsiniz. O yüzden gerekirse kısır hayvanları gündüz insan buraya çıkartır. Zaten yayıyoruz da yani kışın. Şuraya bir branda çekilir. Hakim rüzgarı kesersiniz. Mesela yemleme esnasında ben hayvanlara bakıyorum. Bakınca ne oluyor abi? Sıkışıklık görüyorum. Hemen birkaç tane hayvan oradan başka yere takviye ediyoruz. Tam düzenliyoruz. Bakın şimdi burada üzerime ılık bir hava geliyor. Yani bu kapı açık olmasına rağmen, pencere olmasına rağmen, havalandırma olmasına rağmen yine de geliyor. O yüzden mümkün mertebe işletmelerimiz geniş olacak ve havadar olacak. Bu işi yapıyorsak.
Yüzeysel işler her zaman bizi zarara sokar. Belki bunu yaparken hayvanın çoğaltmada birazcık yavaşlıyoruz ama olan hayvan da elinde verimli olacak. Deprem senesi iki üç hafta hiç yağmur kesilmedi. Zaten yağış da depremlerle birlikte başladı. Şurada çamurdan geçilmiyordu. İçeri koyuyoruz çamur, dışarı koyuyoruz çamur. Çamur olmayacak hayvanın olduğu yerde. Üzerine direkt temas etmeyecek yağış. Ha, kışın getir teknelerini diz burayı tesviye et. Hayvanların burada yesin. Dinlensin. İçeri çıksın. En sonunda sabaha kadar kapalı yerde kalsın. Dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şöyle bir de üstünü çekeyim. Traktörümüz bu garaja rahat girsin diye şurayı biraz alacağız. Şuraya yanaştıracağız şu aşağıları falan. Ee, her şey lazım dostlar. Böyle bir terazimiz var. Hayvan tartıyoruz. Mesela vatandaş geliyor diyor ki ya kaç para o tera- şey hayvan? Şu fiyat diyoruz. Kaç kilo gelir? Halep oradaysa arşın burada derler. Hemen alırsınız teraziye koyup ak koyun kara koyun meydana çıkar. Dostlar, şu geçen sene yaptığımız sundurma.
Vallahi ya malım getirdim. Mal gitti ben şimdi.
Şurayı da bu sene ilave ettik. Trapez saç altı metre uzunluğunda.
Ya ben de ya bir sefer ne yapak ya.
Böyle.
Geçen sene ben geldim tam onu dağa götürdüm. Tam orada.
Aa, şurada da elli santim uzunluk çinko eğilmez diye. Yani atıyorum burayı örnek veriyorum yani kırk beş metre olarak hesapladığınız zaman uçtan uca o da bayağı yeri bir kapatmış oluyor yani.
Ya şimdi şöyle yani bu diyor e, hiç olmazsa yağmur yağsa da altında diyor.